Hayatımda ilk defa Özbekistan'da gördüm. Çok şaşırmıştım. Ekmek demeye bin şahit lazım. Çünkü bildiğiniz sanat eseri diyebilirim. O kadar güzel süslüyorlar ki birazdan siz de göreceksiniz. Türk ülkelerini gezen bir gezgin olarak çok şanslıyım. Çünkü Kırgızistan'da, Kazakistan'da, Türkistan'da, Özbekistan'da her yerde tadına baktım. Gerçekten mükemmel. Özellikle bazılarını tabak gibi yapıyorlar. İçerisine et koyuyorlar ve onun suyuyla, erimesiyle o ekmek mükemmel oluyor arkadaşlar. Şu anda süsleme devam ediyor. Sizce bir ekmek için bu kadar emek fazla mı, az mı? Bazısı diyor ki ne gerek var bu kadar emeğe? Ama burada bir kültür bu arkadaşlar. Bakın birazdan mis gibi çıkacak fırından. Kokusunu da anlatamam yani. Beni takip ederek öne çıkaran hikayelerimle sizler de Türk devletlerini çok kolayca gezebilirsiniz. Şaka yapmıyorum, çok ciddiyim. Adım adım her şeyi paylaştım. Mis gibi ekmek.